Mafya örgütünün kendilerini hapse gönderen kadın polisten aldığı intikam filmlere konu olacak cinsten. Güzelliğiyle dikkat çeken başarılı komiser Julia Lears geçtiğimiz aylarda düzenlediği bir operasyonda Brezilya'nın en azılı mafya liderlerinden birini tutuklayarak büyük bir başarıya imza attı. Ancak Lears'ın hayatı bu tutuklamadan sonra kabusa döndü. Sürekli tehditler alan kadının cep telefonu mafya örgütü tarafından sanal saldırıya uğradı. Mafya üyeleri Lears'ın hesaplarına düzenledikleri sanal saldırıda içinde çıplak fotoğrafların bulunduğu albümü ele geçirip sosyal medyada yayınladı. Çırılçıplak fotoğrafları sosyal medyada bir anda yayılan Lears, bu saldırıyı düzenleyen hacker'ı da ele geçirdi ve mafya lideriyle birlikte hapse yolladı.